Da kazanamıyor.
Tabii canım, biz de pazarlığa gidiyoruz. Onlar da zorlanıyor, biz de zorlanıyoruz.
Bu halimiz ne olacak böyle başkan? Böyle böyle sallayacaksın.
Abi biz bu sallantıyı durduracağız. Biz bunun için buradayız.
Yani şöyle söyleyeyim.
Ne zaman kurtulacağız biz?
Allah izin verirse Mayıs'tan sonra kurtuluyor sizlerin desteğiyle.
İnşallah, inşallah.
Bu kadar açık söylüyorum sizlere.
Ağzına ballar yağsın.
Amin, sağ olun.
Tek işim çalışmak. Benim eşim tek çalışıyor. İki çocuk var.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Yani o da şu anda ben okula göndermiyorum. Okula gönderen aileye gerçekten yani dün İYİ Parti arkadaşlarla konuştuk. Şu an diyor ben okula göndermeyeceğim. Yazık değil mi? Eğitimden geri kalacaklar.
Ben bunu her zaman söylüyorum. Ülkemizi cahilleştirmeye çalışıyorlar.
Tabii canım.
Bizlerin çocuklarımız, torunlarımız, kardeşlerimiz okuması gerekiyor ki Türkiye'yi yüceltsin. Bizler daha iyi.
Eskiden ailelerimiz oku diye önümüze kitap verirdi. Şu anda oku yerine elinize meslek sahibi edin diyorlar.
Benim ailem, ben okula giderken zayıf aldığım zaman ana babam bağırır, çağırır.
Bir şey veriyorlar. Bak kızar da sokağa girer giderdi.
İyi bir evlat ol derdi. Ya vatanına, milletine, insanlara yardımcı olacak bir meslek seç diye bağırırdı bana. Haklısınız, şu anki konumumuz çocuklarımızı okutamıyoruz. Neden? Çocuklarımızın cebine harçlık koyamazken nasıl okutacak? O çocuğun gururu ne olacak? Genç yaşta gururu kırılan bir çocuğun ileride hiçbir beklentisi olmaz bu hayatta. O yüzden Sayın Genel Başkanımız Muharrem İnce'nin sizlere selamını, sevgilerini getirdik. Pazarcılarımızın durumunu öğrenmek istedik. Halk ne durumdadır? Bunlara bakalım dedik. Bunlar için çözüm süreci arayacağız. Bulacağımıza burada partim adı altında söz veriyorum. Biz sizlerin yanındayız. Sizler de bizlere destek olursanız her şeyi başaracağız.
Biz var ya, bu partiyi idare edenlerin bizi nasıl idare edenlerin bize var ya, bize ben gelirse ben böyle nasıl çıkaracak? Yani 6 lira, yani biz lütfen görmemiz lazım. Yani bu işin böyle olması lazım. Yani
Bizlerin de bizlerin çiftçi politikası var.
Bu işin Muharrem İnce'de bölüyor.
Bizler bunu çiftçilerimize destek vereceğiz. Pazarcımız uygun alacak. Halk da pazarcıdan uyguna temin edecek. Hem pazarcı kazanacak, hem çiftçi kazanacak, hem halk kazanacak. Halk istediği zaman burada yarım kilo çekirdeği çocuğuna götürebilir. Bugün çocuğuna çekirdeği götüremezse o anne babanın yüzü yere bakar. Baktığı günde bizim gittiğimiz gündür.
Vallahi 5 lira çekirdeğe zor alıyorlar abi. 5 lira çekirdeğe zor alıyorlar ya.
Ben bunları konuşurken içimden ağlamak geliyor. Doluyorum. Çünkü benim de çocuğum var. Bugün bir çikolata götüremezsem çocuğuma, çocuğum bana güler geçer. Ben babayım.
Ama yani bir de bak.